İyi akşamlar arkadaşlar. Lüleburgaz Belediye Meclisi 5393 sayılı yasanın 20. maddesine istinaden Kasım 2020 ayı mutat toplantılarından birincisi için bir araya geldik. Açılışı yaptık, yoklamayı yapar mısınız?
Tayfun Çiloğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk, Gülşah Doğan, Kemal Pektaş, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gülcan Ayışık, İlhami Zafer Girgin, Tamer Ertuğ mazeretli, Erol Öztürk mazeretli, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Burcu Sabancılar, Oğuz Kağan Kozlar, Darcan Yılmazoğlu, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, mazeretli Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aytun Dedeoğlu, Metin Özkan, Ertan Bayar, Metin Küçük, Zeynep Gündüz, Sedat Demir, Ömer Aydın.
Buradayım.
Evet, çoğunluğumuz var. Size ulaşan gündem maddelerine ilaveten iki tane gündem maddesi eklendi arkadaşlar. Bunların da görüşmeye alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına 7.9.2020 tarih ve 9331 sayılı yazımızda Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bildirmiş olduğumuz 2021 yılı bütçe tarifesinde katlı otopark tarifesi ile ilgili olan açıklama kısmı, engelli bireylere Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan alınacak engelli kimlik kartı olması ve ortopedik engelli olması, aracı kendi kullanacak olması koşulları ile Tesisler Müdürlüğü tarafından ücretsiz verilecek abone kartı ile günlük 10 saat ücretsiz kullanım hakkı tanınır.
Şehit yakınlarına anne, baba, eş ve evlat belge gösterilmesi koşulu ile Tesisler Müdürlüğü tarafından ücretsiz verilecek abone kartı ile günlük 10 saat ücretsiz kullanım hakkı tanınır. Gazilere, gazi eşlerine ve gazi çocuklarına belge gösterilmesi koşulu ile tesisler tanınır. Tesisler Müdürlüğü tarafından ücretsiz verilecek abone kartı ile günlük 10 saat ücretsiz kullanım hakkı tanınır. Layfa ücret tarifeleri başlığının altında bulunan açıklamaların altında yer almıştır ve 6-10-2020 tarih ve 64 sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Bütçe tarifesi tablomuzda sehven yapılmış bulunan bu şekil hatasının giderilmesi için yazımız ekinde bulunan tablonun düzeltilmiş halinin Kasım ayı meclis toplantısında görüşerek karara bağlamasını arz ederim. Tesisler Müdürü.
Ben bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Belediye Meclisi'nin 01.09.2015 tarihli ve 2015-67 sayılı kararı ile yürürlüğe giren Lüleburgaz Belediyesi Zabıta Talimatnamesi'ne ekte sunulan maddelerin ilave edilmesi hususunda meclisçe gereğini arz ederim.
Ben bu konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyona havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına 5393 sayılı Belediye Kanunu Stratejik Plan ve Performans Programı başlıklı 41. maddesinde Belediye Başkanı stratejik plana uygun olarak yıllık bütçe performans programını hazırlayıp belediye meclisine sunar. Stratejik plan ve performans programı bütçenin hazırlanmasına esas teşkil eder ve belediye meclisinde bütçeden önce görüşülerek kabul edilir. Amir hükümlerine göre 15.7.2019 tarih ve 27.289 sayılı resmi gazetede yayımlanan kamu idarelerince hazırlanacak performans programları hakkında yönetmelik gereği belediyemizin 2021 mali yılı idari performans programı hazırlanmıştır. Hazırlanan 2021 mali yılı idari performans programı meclisçe görüşülerek karara bağlamasını arz ederim. Başkan Murat Genel.
Ben bu konunun da Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Belediyemizin 2021 mali yılı belediye bütçe kararnamesi ekte sunulmuştur. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18, 20, 61 ve 62. maddeleri, Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 27., 28., 29. ve 30. maddeleri gereği 2021 mali yılı belediye bütçe kararnamesinin belediye meclisinde incelenip kabulü için gerekli çalışma yapılmasını bilginize arz ederim. Murat Gerenli, Belediye Başkanı.
Bu konunun da Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına belediyemizin 2021 yılı mali yılı bütçesi ve izleyen 2 yılın gelir gider tahminlerine ilişkin üst yöneticiyle encümen tetkikleri tamamlanmış olup Bütçe tasarısı ekte sunulmuştur. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. 20. ve 61. ve 62. maddeleri, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 27. 28. 29. ve 30. maddeleri gereği 2021 mali yılı bütçesi ve izleyen 2 yılın gelir gider tahminlerinin belediye meclisince incelenip kabulü için gerekli çalışma yapılması bilgilerinizi arz ederim. Başkan Murat Geren.
Bu konunun da Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına 30.09.2020 tarihinde belediyemize müracaat eden Turgut Şengül ve Tamer Şengül adlarına vekaleten Avukat Sadi Çamdere, ilçemiz Kurtuluş Mahallesi 502 adı 661 parsel numaralı 2056.35 metrekare alan taşınmazın tamamını tasdikli imar planında pazar yeri alanında kaldığını belirterek söz konusu alanın hisseleri oranında kamulaştırılmasını talep etmektedir. Konunun meclise görüşülerek karar verilmesini arz ederim.
Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Başkanlık makamına Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Kenan Koç'un 13.10.2020 tarih ve 15.495 sayılı dilekçesi. İlgi sayılı dilekçeyle belediyemize müracaat eden Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Kenan Koç, ilçemizde faaliyet gösteren okul servis araçlarının belediyemizden almış olduğu okul servis aracı çalışma izin belgelerinin sürelerinin 15 Eylül 2020 yılında sona erdiğini, ancak Mart ayından itibaren tüm dünyayı etkisi altına alan COVID-19 salgınından dolayı üyelerin ticari faaliyete devam edemediğini belirterek 15 Eylül 2020 tarihinde sona eren okul servis aracı çalışma izin belgelerinin süresinin 31.12.2020 tarihine kadar uzatılmasını talep etmekte olup meclisçe uygulamaya esas kararın alınmasını arz ederim. Sevgiler.
Ben bu konunun Trafik Komisyonu ve Plan ve Bütçe Komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına 7 derecelik zabıta memuru kadrosunun ön lisans diplomasına yapılan intibakı nedeniyle iptal edilerek 6 derecelik zabıta memuru kadrosunun ihdas edilmesine meclisçe karar verilmesini arz ederim. Dilek Çetin Çivi. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı zabıta memuru, derecesi 7, adeti 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 9950, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı zabıta memuru, derecesi 6, adedi 1.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün dolu kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına 6.10.2020 tarih ve 64 sayılı meclis kararıyla kabul edilen 2021 mali yılında belediyemizce uygulanacak ücret tarifesine Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'ne ait bölümde okul servis aracı özel izin belgesi 2020-21 eğitim öğretim yılı için şeklinde yazılmış ancak söz konusu yazım sehven gerçekleştirilmiştir. Ücret tarifesindeki ibarenin okul servis aracı özel izin belgesi 21-22 eğitim öğretim yılı için şeklinde düzeltilmesi hususunda meclis uygulamaya esas kararın alınmasını arz ederim sevgiler.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Evet, Kasım ayı bütçelerin görüşüleceği, performans programı görüşüleceği bir meclis takvimi. Bir sonraki toplantıyı 11 Kasım Çarşamba saat 18'de yapmamız uygundur diye düşünüyorum. Uygun mudur arkadaşlar? Evet, 11 Kasım saat 18'de bir sonraki toplantıyı yapacağız. Evet, meclisi kapatma oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İyi akşamlar.